İçişleri Bakanlığı koronavirüs tedbirleri kapsamında valiliklere ek genelge göndermişti. Pazar yerlerinde giyim, oyuncak, hırdavat, züccaciye ve bu gibi ürünlerin satışına izin verilmeyeceği, geçici süreliğine bu tezgahların kapatılacağı, market ve pazar yerlerine çocukların alınmaması, satıcıların hijyen koşullarına dikkat etmesi belirtilmişti. Bu genelge doğrultusunda Düzce Belediyesi zabıta ekipleri Konuralp bölgesi pazar yerinde denetlemelerde bulundu. Pazar tezgahları arasında en az üç metre mesafe bulunması, satıcıların maske ve eldiven kullanması, müşterilerin ürünleri seçmemeleri, sebze ve meyvelerin poşetli satışı, çocukların pazar alanlarına alınmaması, pazar giriş çıkışlarının yoğunluk oluşturmadan kontrol altında tutulması hususunda kontrollerini sağladı. Mevzuata aykırı ürünleri satışa koyan satıcıların tezgahları kaldırıldı. Düzce Belediyesi zabıta ekipleri, vatandaşlarımızın sağlığı öncelikli konularımızdan biridir. Denetimler esnafımızı cezalandırmak için değil, halkımızın sağlığını korumaya ve bilinçlendirmeye yönelik yapılmaktadır. İl genelinde kurulan tüm pazar yerlerinde düzenli olarak devam edecektir açıklamasında bulundu.